Uzun yıllardır yetiştirilen ve gıda sanayisinde kullanılan keten tohumu son yıllarda sağlıklı yaşam tarzının daha popüler olmasıyla ün kazanmıştır. Keten tohumu bağırsakları çalıştırması ve içerdiği zengin B12 vitaminin yanı sıra sağladığı tokluk hissiyle zayıflamak için de kullanılır. Bu tohum ile hem sağlıklı hem de doyurucu yemekler yapılabilir. Keten tohumu yemeklerin yanı sıra çay olarak da tüketilebilir. Bu videomuzda keten tohumunun faydalarını, zararlarını ve nasıl tüketilir konularını anlatacağız. Önemli bilgileri kaçırmamak ve faydalarından tamamen yararlanmak için lütfen videonun sonuna kadar izleyiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Vücut sağlığındaki fonksiyonel işlevde güçlü bir destek sağlayan keten tohumu sağlıklı bir yaşamın sırrının anahtarıdır. İçerdiği bileşeni mineral ve vitaminler sayesinde sağlıklı ve dirençli bir vücut sağlar. Amerika Ulusal Kanser Enstitüsü'nün araştırmalarına göre keten tohumu kanser tedavisinde kullanılması gereken faydalı bitkilerden biri seçilmiştir. Gelin bu mucize gıdaya daha yakından bakalım. Keten tohumunun faydaları nelerdir? 1. Sindirim sisteminin fonksiyonlarını destekler. Keten tohumunun barındırdığı diyet lifleri sindirim sisteminin tam fonksiyonla çalışmasına, kabızlık, ishal gibi sorunların önlenmesine yardım eder. Kabızlık yaşayan kişiler için keten tohumu acil bir şifa kaynağıdır. Böyle durumlarda bir bardak suyun içine bir tatlı kaşığı keten tohumu katıp karıştırarak içmek yaklaşık bir saat içinde kabızlık sorununuzu çözecektir. 2. Kalp dostudur. Yüksek antioksidan özelliği dolayısıyla keten tohumu, vücuttaki serbest radikallerle savaşır. Bu sayede kalbin fonksiyonlarını destekler, içerdiği antioksidanlar sayesinde kötü kolesterolü düşürür, kan şekeri dengesini normal seviyelerde tutar. Bu bakımdan genellikle yüksek kolesterol ve kan şekerinden kaynaklanan kalp ve damar hastalıkları keten tohumu tüketimiyle önlenmiş olur. 3. Metabolizmayı güçlendirir. Metabolizmanın tam fonksiyonla çalışabilmesi için düzenli ve dengeli olarak vitamin, mineral ve diğer pek çok bileşenlerin alınması gerekiyor. Keten tohumu da çoğu gerekli besleyici ve sağlıklı bileşenlere sahip olduğundan düzenli tüketimde metabolizmanın çalışmasını destekler. 4. Kötü kolesterolü düşürür. İçeriğinde bulunan omega 3 ve omega 6 yağ asitleri, kolesterolü dengeleyici etki gösterir. Düzenli olarak keten tohumu tüketimiyle kötü kolesterol seviyesi düşürülürken, iyi kolesterol seviyesi ise dengede tutulur. 5. Kanser karşıtıdır. Keten tohumu tek başına kendisi değil, ancak içerindeki lignan isimli madde dolayısıyla kanser karşıtı olarak bilinir. Yapılan araştırmalarda keten tohumu kanserli hücrelerin gelişmesini geriletir. Henüz tamamlanmasa da hayvanlar üzerinde yapılan deneylerde olumlu sonuçlar elde edilmiştir.
6. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçeriğinde bulunan omega 3 ve omega 6 yağ asitleri, alfa-linolenik asit sayesinde keten tohumu, vücudun zararlı maddelere, serbest radikallere karşı direncini ve savaşma gücünü artırır. Bu bakımdan keten tohumu tüketenlerin bağışıklık sistemleri güçlü olduğu için, bu kişilerin özellikle viral, enfeksiyonel, bakteriyel hastalıklara yakalanma riskleri daha düşüktür. Bu bağlamda mevsimsel hastalıklara da daha seyrek yakalanırlar. 7. Toksinlerin atılmasına yardımcıdır. Karaciğerin daha fonksiyonlu çalışmasını sağlayan maddeler içeren keten tohumu, böylece daha kısa zamanda vücuttaki toksinlerin atılmasını destekler, kanı temizler. 8. Cilde iyi gelir. E vitamini bakımından zengin olan keten tohumu cilt hücrelerinin hızla yenilenmesini destekler. Bu da özellikle yaşlanmaya bağlı ortaya çıkan kırışıklığı önlemekte etkilidir. Keten tohumunun zararları nelerdir? Diğer tüm bitkisel besin önerilerimde olduğu gibi keten tohumunun da aşırı tüketilmesinin metabolizmanıza zarar verebileceği, özellikle de ishale yol açabileceği biliniyor. Prostat kanseri hastalığı bulunanların tohumu kullanmaması önerilir. Gebelik ve emzirme dönemlerindeki kadınların keten tohumu tüketmeleri önerilmez. Herhangi bir hastalıktan dolayı ilaç tedavisi görüyorsanız keten tohumu tüketmeden önce doktorunuza danışmalısınız. Keten tohumu nasıl tüketilir? Keten tohumu sıvı ya da katı halde tüketilebilir. Sıvı olarak tüketmek için demleyip çayını içebilirsiniz. Tohum olarak tüketilecekse iyice çiğnenmesi gerekir. Toz olarak tüketilecek ise her sabah bir kaşık ağzınıza aldıktan sonra üzerine su içerek tüketebilirsiniz. Toz hali ya da yağ, yoğurt, salata ve yemeklerin içine eklenebilir. Tadı bozmaz, ayrıca kokusu olmadığından rahatsızlık da vermez. Mutfağınızda yaptığınız hamur işi ve salatalara ekleyerek tüm ailenizin kullanmasını sağlayabilirsiniz. Keten tohumu yağı da aynı şekilde salatalarda kullanılabilir. Keten tohumunun günde bir kaşık tüketilmesi sağlıklı bir hayat için idealdir. Daha fazla kullanılması sağlık açısından önerilmemektedir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.